Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mart ayı örnek soruları çözümlerini paylaşacağım. Bildiğiniz gibi bu seneki LGS sınavı konuları birinci dönem konuları üzerinden çıkacaktır. Bu açıdan avantajlıyız. Konumuz az. Sizden şu ricada bulunuyorum. Bol bol konu tekrarınızı yapın. Konu videoları izleyin. Soru çözümü yapın. Ve özellikle örnek sorularını geçmiş aylarda dahil olmak üzere soru çözümlerini fırsat buldukça tekrar tekrar yapmanızı istiyorum. Bugün Mart ayı örnek sorularını çözelim birlikte. Gelin bakalım şimdi. Birinci sorumuz. Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Burada saatleri hakkında bilgiler verilmiş gördüğünüz gibi. Şunu söylüyor. Her 90 dakikada bir İstanbul'a. Her 90 dakikada bir İstanbul'a. Her 120 dakikada bir ise İzmir'e hareket ettiğini söylüyor. Otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda, burası önemli, aynı anda hareket ettiğini soruyor. Bakın arkadaşlar, bir gün içinde aynı anda hareket ettiğini soruyor. Yani beraber aynı anda beraber hareket etmelerinden bahsediyor. Birlikte hareket etmelerinden bahsediyor. Ortak katlarından bahsediyor. Bu tarz sorular ekok sorusu olduğunu söylemiştik. Ekok sorusu olduğunu bilin. Ortak kat soruları ekoktur. Aynı anda birlikte beraber buluşmalarından bahsediyor. Peki neyin ekokunu alacağız? 90 ve 120'nin ekokunu almak zorundayız. 90 ve 120'nin ekokunu alalım o zaman. Her ikisinde sonunda 0 olduğu için 10'a bölüyorum önce. Ortak bölen. Her ikisi de 3'ün katı olduğu için 3'e bölüyorum. 9'u 3'e böl 3, 12'yi 3'e böl 4. Ve artık ortak bölen bitti. Normal bölmemi yapıyorum. 3 olduğu için 3'e bölüyorum. 1. Kalan bir sayımız var 4. Buraya yazdım. 4'e bölüyorum tekrar bunu. 1. Ve buradaki sayıların çarpımına baktığınızda, çarptığınızda 360 çıkacaktır. Bu 360 bunların ekokudur. Ortak katlarıdır. Peki 360 ne? 360 dakika. 360 dakikada bir birlikte hareket eder bu otobüsler. 360 dakika ama bize neyi soruyor? Saatleri verilmiştir. Saate çevirelim. Bildiğiniz gibi 1 saat 60 dakika değil midir arkadaşlar? 1 saat 60 dakika olduğundan 360'ı eğer 60'a bölerseniz 36 bölü 6'dan 6 saat çıkacaktır. Peki bu 6 saat nedir? Dediğim gibi Birlikte hareket ettikleri saati veriyor. 6 saatte bir birlikte hareket ederler diyoruz o zaman. Peki bu sorunun diğer ekok sorularından farklı olmasının sebebi şu. Başlangıç saatleri, bu saat 6'da hareket ediyor, bu da saat 7'de hareket ediyor. Farklı. Önce bunların başlangıç saatlerini aynı yapmamız gerekiyor. Şimdi İstanbul arabası 90 dakikada bir hareket ediyor. 90 dakikayı saate çevirirsek 1,5 saat midir? 1,5 saat. 120 dakikayı da İzmir arabası saate çevirirsek 120 dakikada kaç saattir? 2 saat. O zaman şuraya ben bir yazayım. İstanbul. Saat 6'da başlıyor. Seferimiz 06'da. Bir sonraki otobüs 1,5 saat sonra 07.30. Diğer otobüsümüz 1,5 saat sonra 09. Böyle devam eder bu. 10.30 nokta nokta gidebilir diyoruz. İzmir'e bakalım. İzmir. İlk otobüsümüz 07. 2 saatte bir hareketine göre 2 saat ekliyorum. 09. Ha, gördüğüm gibi ne oldu bakın burada. 09 saat 9'da birleştiler mi bunlar? Saat 9'da beraber ilk hareketleri ortaya çıktı mı? Çıktı. O zaman şöyle diyebilir miyiz biz burada? Şunu diyelim o zaman. Saat 9'da ilk defa, yani birinci defa birlikte hareket ediyorlar. Bundan sonrası 6 saatte bir. O zaman saat 9'a ne ekliyorum? Bir 6 saat daha ekliyorum. 9 6 daha 15.00. İkinci defa hareket ettikleri. Bir 6 saat daha ekliyorum. 15 6 ekleyin 21. Üçüncü defa. Akşam 9. Bir 6 saat daha ekle 24'ü geçti. O zaman neye gerek yok? Bakmaya gerek yok. Demek ki bunlar kaç defa hareket ediyorlar birlikte? 3 defa. Cevabımız ne olacaktır o zaman? 3. İkinci sorumuz arkadaşlar. Otelin oda numaraları yüzler basamağındaki rakam kat numaralarını gösteriyor bize. Bakın yüzler basamağındaki birinci kat 1 ile başlayanlar 2, 3, 4, 5. Kat numaraları ise 101'den 140'a, 240 vesaire hep 40'a kadar gittiklerine dikkat edin. Yani sonuçta hep ne oluyor burada? 40'ta kalıyor. Buraya dikkat edin, işimize yarayacak bu. Onur ve Turgut oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir diyor. Aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Onur ve Turgut'un oda numaraları arasındaki fark kaçtır diye soruyor bize. Şimdi bu ne demek? Burada sayı vereceğiz, değer vereceğiz ama biraz da bilinçli vermekte fayda var. Yani aynı sayının kuvvetleri olacak ve bu oda numaraları arasında yer alacak. Mesela 1 vermeyeceğim. Niye 1 vermeyeceğim? 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Bu aralığa hiçbir şekilde girmeyecektir. 2'yi deneyelim mesela. 2'nin kuvvetlerine bakalım. 2'nin kuvvetlerine 100'den başladığı için ne verelim? 2 üzeri 7'den başlayalım. Çünkü 100'den Yukarısını istiyor bizden. 2 üzeri 7 kaçtır? 128. Biz 128'e baktığınız zaman 128 101 ile 140 arasına girer mi? Evet. Bu demek ki olabilir. Bir sonraki kuvvetine bakıyorum. 2 üzeri 8 2 ile çarpıyorum yani. 256 mı? Evet. 256 ikinci kat demektir. Peki 256 bu aralığa girer mi? Ha, 40'ı aştı demek ki bu girmez. Olmadı. Bir sonraki kuvvetine bakıyorum. 2 üzeri 9 512 2 ile çarptım. 512 5. kat demektir. 5. kattaki 512 bu aralığa girer mi? Evet, bu da girer. Bakın gördüğünüz gibi aynı sayının farklı pozitif kuvvetleri, şunlar da farklı kuvvetleri değil mi? Oda numaraları olmadı mı? Oldu. Demek ki 2 bunu sağladı mı? Sağladı. O zaman sorumuzu çözdük aslında. Bize bunlar arasındaki farkı soruyor. Yani 512'den 128'i çıkarmamızı istiyor. O da kaç çıkacaktır? Çıkartma yaptığımızda 384 olarak bulacağız cevabımızı. 3. Bir tarla fiskiye ve damlama sistemiyle sulandı. Fiskiye yerine damlama sistemiyle sulandığında %40 oranında tasarruf ediyor. Tasarruf demek bildiğiniz gibi daha az su kullanıyor. Yani fiskiye yerine damlamayı kullandığında daha az su kullanıyormuş. Mantıklı olan da budur zaten. Devam edelim. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan. Alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan. Yani iki tarlamız var. İki tarlanın da alanları birbirinden farklı birer doğal sayı eşit. Birini damlama, diğerini de fiskiye ile sulamaktadır. Tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fiskiye sistemiyle, diğer yarısını damlama sistemiyle. Yani ne demek bu? Yarı yarıya bölüşüyorsa. Demek ki tarlalarda eşit su kullanmış tarlalarda. Bu burada dursun. Bu tarlaların alanları toplam dönüm cinsinden hangisi olabilir diyor. Olabilir. Net bir cevap değil. Olabilir diyor. Peki gelin bakalım şimdi buna. Gördüğünüz gibi bu soruda herhangi bir sayı, bir işlem hemen yok. Değer vereceğiz bu soruda. Yani biz burada yüzdeden bahsettiği için %40'tan değer vermemizde fayda var. O zaman iki tane tarlamız olacaktır arkadaşlar. Şuraya ben çizeyim. Birinci tarlam bu olsun. İkinci tarlam daha büyük olacaktır. Çünkü daha büyük olmasının sebebi eşit su kullanacağım için eşit suyla fiskiye ile bu alanı sularken damlamayla daha çok alanı sulayabilirim. O yüzden bu daha büyük olacak. Peki eğer burada kullanacağım suya ben 100x demek istiyorum. 100x su kullansın. Burada eğer eşit alan olsaydı, eşit alanda olsaydı, yani şöyle bir Şuradaki gibi eşit bir alan olsaydı burayı da ne yapacaktı? Buna göre burada 100x kullanıyor ama bu nedir? Fiskiye sistemiyle. Damlama sistemiyle ise %40 oranda tasarruf yapacaktır. 100x su kullandıysa %40 oranda tasarrufu demek 40x daha az su kullanması demektir. Yani 40x daha az su kullanacaksa 60x su mu kullanacaktır? O zaman burası için ben 60x su kullanacaktır diyebilirim. Peki o zaman kalan diğer bölgeye eşit su kullanacaksam kalan diğer bölgeye de 40x su kullanmam gerekmez mi? O neresidir? O da şurasıdır. Şu bölgeye de 40x'lik su kullanacağım. Peki bunun alanını birbiri cinsinden yazalım şimdi. Şöyle yazacağız alanların birbiri cinsinden. Biz bu alana A diyelim. Değer verelim. A diyelim. Şu yeşil bölgenin kaç A olduğunu bulmaya ihtiyacım var. Hemen bu aynı kare üzerinden gitmem gerekiyor. Dikdörtgen üzerinden gitmem gerekiyor. 60x'lik alana A geliyorsa toplamda burası 40x'te biz toplamını bulalım direkt. 100x'lik alana kaç A denk gelir diyoruz. Hemen oran orantı yapacağız. Tabii ben böyle çizim ters orantı değil de doğru orantı yapacağız burayı biz. Hemen diyorum ben soru işareti eşittir 100x çarpı A bölü 60x. X'ler gidiyor. Sıfırlar gidiyor. 10'u 6'ya böl 5. 12'ye böl 5. 6'yı 2'ye böl 3. Ne çıktı burası? Soru işareti 5A bölü 3. Ha. Demek ki burada kullandığım alan A iken burada kullandığım alan 5A bölü 3 alan oldu mu? Oldu. Peki bunun toplamı hangisi olabilir diyor. Şöyle yazmakta fayda var. Bakın. Birinci tarlamız, ikinci tarlamız. Bunun alanına A diyelim. Bunun alanına ne diyelim? 5A bölü 3 diyelim. Bölü 3 eğer kafanızı karıştırıyorsa her iki tarafı ne yapabilirsiniz? 3 ile çarparak kurtulabilirsiniz. Yani bunun alanı 3A iken bunun alanı 3'ler gidecektir. 5A'dır diyebilirsiniz. Alanları toplamı diyor. Alanları toplamı kaç A yapacaktır? Mesela 8A yapacaktır. 8A yapacaktır. Yani bu 8A zaten olabilir diyordu ya bize. 8'in katı olacak demek. 8'in katı değil, değil, değil. Bu nedir? 8'in katıdır. Demek ki 16 olabilir. Dördüncü sorumuz. Bir marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar verilmiştir. Bir yazılım vesaire. Barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor. Elde edilen sayıların toplamı takip numarasını veriyor. Örnek de vermiş. Mesela şurada başladığı gibi soldan Sağa gitmenizi istiyor sizden. Soldan sağa. Önce 1. 1 çarpı 3 üzeri 0. 3'ün kuvvetleri. 1 çarpı 3 üzeri 1. Tekrar 1. Şimdi 2. 3 üzeri 2. 3'ün kuvvetleriyle ne yapıyorum? Her seferinde çarpıyorum. Çarptıktan sonra toplamı da kaç çıkıyor? Takip numarasını veriyor bana. Diyor ki buna göre marketteki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir? Burada şıkları denemeniz gerekiyor. A, B, C sondan da gelebilirsiniz, fark etmez. Deneyerek göreceksiniz. Ben direkt cevap üzerinden gideyim. Hemen inceleyelim şunu mesela. Soldan sağa doğru incelediğinizde sırasıyla 1 çarpı 3 üzeri 0. Sonraki 0 çarpı 3 üzeri 1. 1 çarpı 3 üzeri 2. 1 çarpı 3 üzeri 3. 0 çarpı 3 üzeri. Aslında bunları yazmamıza gerek yok. 0 çıkacaksa da görmeniz için ben size bunu söylüyorum. 3 üzeri 5 eşittir. Bakalım hemen. 3 üzeri 0 zaten ne demektir? Gördüğünüz gibi 1 demektir. O zaman burası 1 çarpı 1'den 1. 0 gitti. 3 üzeri 2 9. 9 çarpı 1 ne olacaktır? 9. 3 üzeri 3 27. 27 çarpı 1 ne olacaktır? 27. Sıfırları yazmamıza da gerek yok dediğim gibi. Ve bu toplam neye eşit o zaman? 9, 10, 37. Bizden istediği cevap da 37 çıkmasıydı. O zaman demek ki C şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci soru. Dünyada 1,4 milyar kilometre küp su vardır. Su miktarının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarları metreküp cinsinden hangisine eşittir? Çözmeden önce hemen şuna söyleyeyim. Burada kilometre küp vermiş. Cevabın ise metreküp olduğunu söylüyor. Hemen biz bu kilometre küpü önce metreküpe çevirelim. 1,4 milyar kilometre küp. Biz bu 1,4'ü de normal sayı olarak yazalım bir önce. 1 milyar 1 milyar 400 milyon demem gerekiyor. Kilometre küp. Üslü olarak gösterirsem aslında burası ne demektir? 14 çarpı 3, 6, 8, 10 üzeri 8 kilometre küp su mu vardır? Evet. Bunu neye çevirmem gerekiyor? Dediğim gibi metreküpe çevirmem gerekiyor. 1 kilometre küp kaç metreküpmüş? 10 üzeri 9 metreküpmüş. O zaman burayı ne yapmam lazım? Hemen 10 üzeri 9 ile 10 üzeri 9 ile çarpmam gerekiyor. Çarparsam ne olacaktır? Metreküp olacaktır. Hemen yapıyorum. 14 çarpı üstler ne yapılacaktır? Toplanacaktır. 10 üzeri 17 metreküp. Şu an bizim suyumuzu metreküpe çevirdik mi? Çevirdik.
Devam edelim. Bizden nehir ve gölleri istiyordu. Bakın ilk baştaki dairesel grafikte tuzlu ve tatlı diye ayırmış. Tatlı suyunun %2,5 olduğunu söylemiş. Tatlı suyunun %2,5 olduğunu söylemiş. Sonra tatlı su içerisinde bir daha dağılım yapmışlar. Nehirler ve göllerin %0,3 olduğunu söylemiş. İki defa yüzde alacağım. Yani 14 çarpı 10 üzeri 7'nin önce %2,5'unu bulacağım. %2,5 demek arkadaşlar 2,5 bölü 100 demektir. Virgülden kurtulmak istiyorum. Yukarı ve aşağıyı 10 ile çarpayım, kurtulalım. 25 bölü 1000 demektir. Doğru mu? Çarpı 25 bölü 1000. 1000'i de hatta 10 üzeri 3 yazayım ben buraya. Çarpı. Diğeri ne oluyor? Diğer yüzdem %0,3'tü. %0,3'e bakarsam bu da 0,3 bölü 100 demektir. Yine yukarı ve aşağıyı virgülden kurtarmak için 10 ile çarpıyorum. 3 bölü 1000 yapar. Bu da 3 çarpı 10 üzeri yine 3 diyebiliriz. Burayı çözersek cevaba ulaşacağız. Bakalım hemen. Hemen onların zaten ne yaptığını görüyoruz. 10 üzeri 6 yaptığını görüyoruz. Bununla bu birbirini götürecektir. Çıkarılır üsler. 10 üzeri 7 eksi 10 üzeri 6. Pardon, burada dikkat edelim. 10 üzeri 7 değildi bu. 10 üzeri 17 idi. Düzeltelim. 17 eksi 6 ne olacaktır? 10 üzeri 11. Geriye kalan sayıların da çarpımı 14, 25, 3'ü çarptığınızda buradan 1050 çıktığını göreceksiniz. Ve burasında şıklara bir göz attığımızda buna benzer şık A şıkkında var. Virgülle çevirmemizi istiyor. Çevirelim virgülle. 1, 2, 3 basamak gelip virgül atacağız. 1,05. 3 basamak geldiğimiz için 3 basamak derecesini 3 arttırmam gerekiyor. 10 üzeri 11 artı 3, 14 metreküp su yapacaktır. O da hangi şıkta var? A şıkkında var. Aslında biz neyini bulmuş olduk bunun? Bilimsel gösterimini bulmuş olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım şimdi. 6. sorumuz. Bir Luna Park. Luna Park dönme dolap var. Kuzey, Çınar, Ali birlikte Luna Park'a gidip dönme dolabın farklı kabinlerine biniyorlar. Yerleri gösterilmiştir. Ali'nin bulunduğu kabın zeminden yüksekliği 12 metre. Ali nerede? Şurası Ali mi? Evet, şurası Ali. Ali'nin bulunduğu kabın yerden yüksekliği şurası yani 12 metreymiş. Kuzey'in bulunduğu kabın yerden yüksekliği 4 metre. Kuzey şurada mı? Evet. Kuzey'in bulunduğu yerden yüksekliği 4 metre. Çınar da şurada. Çınar demek ki Kuzey ile Ali arasında. Yani hemen şunu söyleyebilir miyiz? Çınar 4 metre ile şurasına 4 metre desek, şuraya da 12 metre desek, Çınar'ın da yerinin şurada olduğunu söylesek, yani Çınar aslında 4 ile 12 arasında mıdır? Evet, Çınar aslında 4 ile 12 arasındadır diyebilir miyiz? Deriz. Devam edelim.
Çınar'ın bulunduğu kabinin yerden yüksekliği metre cinsinden hangisi olabilir diyor. Şıklara bakarsanız köklü sayılar hepsi. Köklü sayılar arasında aralık soruyor bize. Hemen bunları köklü o zaman yapalım. 4 demek kök 16 demektir. 12 demek de karesi nedir? Kök 144 demek. Yani benim bir kere şıklarımın 16 ile 144 arasında olması gerekiyor. O zaman hepsini inceleyebilmek için önce bunları kök içine alıyorum. 3'ü kök içine alırsanız ne olacaktır? 9 diye girecektir. 9 çarpı 5 yani ne olacaktır burası? Kök 45. 2'yi içeriye alırsanız 4 diye girecektir. 4 çarpı 15 ne olacaktır? Kök 60. 4'ü içeriye alırsanız 16 çarpı 5 ne olacaktır bu da? Kök 80. 7'yi içeriye alırsanız 49 olarak girecektir. 49 çarpı 3 147. Şimdi baktığınız gibi bir kere 45 evet bu aralıkta, 60, 80 bu aralıkta ama 147'yi hemen eleyebiliyor muyuz? Eleyebiliyoruz. 147 zaten bu aralığa girmez. Ha, peki 3'ü de bu aralığa girdi. Hangisi olacak dersek demek ki daha detaylı bakmamız gerekiyor şu şekilde. Bakın resme baktığınızda Çınar Ali'ye daha yakındır. Hatta Çınar Kuzey ve Ali'nin tam ortasından daha yukarıda bulunmaktadır. Doğru mu? Peki bunun tam ortası 4 ve 12'nin tam ortası, arada 8 fark vardır. 4 4 diye ayrı. Tam ortası şöyle dersek 4'ten 4 gidecek, 4 gidecek. 4'er 4'e gideceği için 8 metre mi olacaktır tam ortası? 8 metre. Aslında Çınar'ın daha da öteye gidersek 8 ile 12 arasında olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Yani 8 kök 64. Zaten bunun kök 144 olduğunu söylemiştik. Yani kök 64 ile 144 arasında mı olacak? Hangisi olabilir? O zaman bunlar da olamayacağından cevabımız ne olacaktır? Kök 80 olacaktır. C şıkkı. 7. sorumuz. Olasılık sorusu. Birinci tablodaki cebirsel ifadelerin her biri ikinci tablodaki cebirsel ifadelerin her biri ile ayrı ayrı çarpılıp bulunan her bir sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin tam kare olma olasılığı kaçtır diyor. Bir kere olasılık dediğimiz şey istenen durumun tüm durumu oranıdır. Tüm durumumuz nedir burada? Bakın mesela burada x eksi 2'yi teker teker, örneğin x artı 2 ile çarptım. Birinci durum. X artı 3 ile çarptım. İkinci durum. X artı 4 ile çarptım. Üçüncü durum. Sadece x eksi 2 için 3 farklı durum var. Sonra aynı işlemi x eksi 3 için yaptığımda yine 3 durum. Yine 3 durum olduğunu göreceksiniz. O zaman tüm durum ne olacaktır?
Tüm durum ne olacaktır? 3 çarpı 3'ten 9. Tüm durum 9 tane olacaktır. Peki bizden istenen durum ne? İstenen durum ne? Tam kare olması. Bir ifadenin tam kare olması için tam kare demek mesela a artı b'nin karesi kendisiyle tekrarlı çarpımıdır. A artı b çarpı a artı b. Mesela x eksi 2'nin tam kare olması için burada x eksi 2 olması gerekir. Var mı? Yok. X eksi 3 var mı? Bu tarafta yok. X artı 4 var mı? Var. Ha demek ki x artı 4 ile x artı 4'ü çarparsam evet tam kare olur. Zaten demek ki bir durum var. O durumda nedir? X artı 4'ün tam kare olduğu durumdur. İstenen durumda o zaman kaç tanedir? İstenen durum bir tane. O zaman bizim olasılığımız eşittir 1 bölü 9. Yani cevabımız ne olacaktır? C şıkkı. 8. sorumuz. Hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaza boyanmıştır. Kurallar şu şekilde. Beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar. Beyaz bölgeden kendisi kadar. Kırmızı bölgeye, şu koyu renkli bölgelere isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare sayı ise karekök kadar. Değil ise en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacaktır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimdeki farklı renkte olan bölgelerine isabet etmiştir. Atıcının aldığı puan hangisi olamaz diyor. Bu soruda da denememiz gerekiyor yine arkadaşlar. Şıklardan değil de teker teker buradaki tüm dilimleri deneyip görmemiz gerekiyor. Mesela bakalım şimdi. Bir tane örnek gösterelim, birkaç tane. Mesela 8'den başlamak istiyorum. 8'i için bakarsak. Örneğin 8'i vurdu. Zaten 8 puan aldı mı? Aldı. Üstündeki kırmızı bölgeyi vurdu. Ne yapacak? Kök 8. Kök 8'e bakacağım burada. Kök 8 tam kare olmadığı için dışarı çıkamayacak. Ama ne diyebilirim? Kök 8'in en yakın olduğu tam sayı kadar puan alacak. En yakın olduğu tam sayı kadar. Peki şöyle bir inceleme yapabiliriz. Tam kare sayılarımız kök 1, kök 4, kök 9. Ve bunlar arasındaki sayılara da baktığınız zaman bunlar arasındaki sayılar da şöyle yazayım. İşime yarayacak çünkü bunlar kök 3, kök 5, kök 6, kök 7, kök 8. Mesela kök 4 ile kök 9 arasında mıdır kök 8? Evet. Tam ortası şurası mıdır? Şurası. Kök 8 daha çok 9'a mı, kök 9'a mı yakındır? Evet. Kök 9 ne demek? 3 demek. O zaman bunun en yakın olduğu tam sayı kaçmış? 3'müş. O zaman 8 artı 3'ten burası kaç yapar? 11. 11 olabilir mi? Olabilir. Mesela D şıkkı olabilir.
Devam edelim. İkinci bölgeye bakalım. 7'yi vurdu mesela. Kök 7'ye bakacağım. Kök 7 yine baktığınız zaman 9'a daha yakındır. Bu da 3 olacaktır. 7 artı 3 10 olabilir mi? Olabilir. Şıklarda 10 yok ama. 6'ya bakıyorum. 6 artı kök 6. Kök 6 bu sefer kime daha yakın? Kök 4'e, yani 2'ye daha yakın. O zaman burası 2'dir. 6 artı 2'den 8. Var mı şıklarda? Yok. 5'e bakıyorum. 5 artı kök 5. Kök 5 yine 2'ye yakındır. 5 artı 2 7 olabilir mi? Olabilir. Şıklarda var mı? Var. 7 olabilirmiş. Devam edelim. Kime bakalım? 4'e bakalım. 4 artı kök 4. Kök 4 zaten nedir? 2'dir. 4 artı 2 6 olabilir. Şıklarda yok. 3'e bakalım. 3 artı kök 3. Kök 3 kime daha yakındır? Bunda tam ortası şurası olacağından kök 3 kök 4'e yakındır. Yani bunun yaklaşık değeri 2'dir. 3 artı 2 5 olacaktır. Bu da yok. 2'ye bakalım son olarak. 2 artı kök 2. Kök 2'nin yaklaşık değeri kime daha yakındır? 1'e daha yakındır. 2 artı 1'den burası kaç yapacaktır? 3. Var mı şıklarda? Var. Bu da olabilir. Olamayacak olan hangisi o zaman? Kök 9. 9. Yani C şıkkı. Devam edelim. 9. sorumuz. Bir kursta piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından seçim yapılarak bir dinleti yapılacaktır. İki derste alan öğrencinin bulunmadığı bir kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrencilerden piyano dersi alanlardan 1'den 15'e kadar, keman dersi alanlardan ise 1'den 20'ye kadar numaralar verilmiştir. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları isteniyor. Şöyle yapalım. Bu piyano olsun, bu keman olsun. Piyano 1'den 15'e kadar, keman 1'den 20'ye kadar numaralar verecektir. Buradan seçeceğim sayıların da birbirinden farklı ve tam kare olmasını istiyorum. Mesela 1 ile 15 arasındaki tam kare sayılar nedir? 1, 4 ve 9'dur. 1 ile 20 arasındaki tam kare sayılar 1, 4, 9. Bir de ekstradan ne var burada? 16'dır. Farklı sayılar seçeceğimden dolayı aynı sayılar seçmeyeceğim. Eğer aynı deseydi çarpardık direkt zaten. Ama farklı dediği için bakalım şöyle. Örneğin mesela burada ben gelin birinci durumda 1'i seçtim. Buradan 1'i seçtim. Artık buradan neyi seçemem diyorum mesela. 1'i seçemem. Kaç durum kalacaktır? 3 durum. O zaman 1 için 3 durum var. Sonra diyelim 4'ü seçtim. Bu sefer 4'ü seçemeyeceğim. Yine 3 durum olacak aynı şekilde. 4 dışında. 9'u seçtiğimi düşünün. 9'u seçtim mesela. 9 dışında yine 3 durum var. O zaman baktığında tüm olası durumlar topladığında 9 tane durum yapacaktır.
10. sorumuz, son sorumuz. Kare prizma hakkında vermiş. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma, şunlar gördüğünüz gibi 9 tane eş kare prizma led lamba monte edilmiştir. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeyinin kenar uzunluğu x. Panel şu oluyor. Baktığınız zaman şu oluyor. Bunun bir kenarının ne olduğunu söylüyor bize? Bir kenarının x olduğunu söylüyor. Ve kareymiş bu zaten. X, x. Ve led lambalar da kare şeklinde. Led lambaların her birinin kenar uzunluğunda y olduğu söyleniyor. Şu led lambaların bir kenarı da burası neymiş? Baktığın zaman y'ymiş. Tabi bundan kaç tane var baktığın zaman? Bundan 9 tane eş led lamba var. Neyi soruyor bize? Panelin kare şeklindeki yüzeyinde led lambaların dışında kalan bölgelerin alanı hangisine özdeştir? Led lambaların dışında kalan. O zaman ne diyeceğiz? Bizden dışında kalan bölgeyi istediği için tüm alandan neyi çıkarmam gerekiyor? LED lambaların, LED'lerin alanını çıkarmam gerekiyor tüm alandan. Peki bizim burada tüm alanımız nedir baktığımızda? Tüm alanımız şudur. Yani x çarpı x'ten tüm alanımız nedir? X karedir. X kareden bir tane LED lambanın alanı y çarpı y'den y karedir. Her biri o zaman bunların y kare mi olacaktır? Her biri y kare olacaktır bu şekilde. Kaç tane var? 9 tane var. 9 tane y kareyi çıkarmam gerekiyor. Cevabımız budur. Fakat şıklara baktığımızda çarpanlara ayırmamızı istemiş bunu. Özdeşlik bu. Formülden gidiyoruz. 2 kare farkı formülüdür bu. 2 kare farkı formülünde ne yapıyorduk biz? Önce şöyle yazmamız gerekir. X kare eksi 9y kare neyin karesidir dediğim zaman 3y'nin karesidir. 2 kare farkında şöyle yazıyoruz. Bir eksilisi çarpı bir artılısı dersem cevabıma ulaşmış olurum. Hangi şıkta var? B şıkkı benim cevabım olacaktır diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.